Uh, the tournament is very special system because we play with handicap and uh, we play very long game, one hundred points.
yüz kırk kişiyle başladı. dört tane de fix oyuncu var. Milli takım seviyesindeki oyuncular hala da milli takımda görev alıyorlar. Frederic Caudron hem dünya şampiyonu hem bir numara.
The best uh, billiard nations at the moment in the world are uh, Korea and Turkey.
Bu usta oyuncularla aynı karede bulunmak bile bizim için, e, bizim gibi salon oyuncular için çok büyük bir lütuf.
Bizim desteğe zaten ihtiyacımız var bilardo camiası olarak. Bunu da Daikin yaptığı için ayrıca teşekkür ederim Daikin'a.